Orada silgilerde. Evet, kasada.
Aşkına inanan var. Künefe aman, künefe aman.
Dur bir dakika, ne yaptın ya?
Usta, güzel. Çok heyecanlısın. Tamam, bir daha çeviririz. Usta, bunu maksimum kaç tur attırırsın?
Yani 3-4 tur attırırız.
Bir de bir turda benim için atar mısın? 5 yapar mıyız? 5 yapar mısın? Size ne diyorsunuz? O zaman bir alkış alabilir miyiz? Hazır. Hazır. 3, 2, 1. Başla. 1. Ustam 5 tur değil. 5 kez takla atacaktık. Tamam, güzel. Üçlük oldu bu. Hadi bakalım ikincisi gelsin. 2, 3, 4 ve 5. Bravo. 5'te 5 yaptı ustamız. Meclis Künefe'ye teşekkür ediyoruz. Kültür Sanat Çarşısı'nda künefe şovumuzu da gerçekleştirdik.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Size diyorum ki sanlar gök dünyayı uykusu gelsin. Bu Hatay Antakya güzelse sebebi sizlersiniz. Meclis Künefe'den ayrılacaksınız diye üzülmeyin sakın. Bekleyin yollarımızı, hepinize döneceğiz yakın. Sağ olun, var olun.
Vay vay vay.